Sünneti terk etmeye başlayan adam ve bunu önemsemeyen adam sırayı nereye getirecek? Farza. Vacibe. Şeytan gelecek oradan, sünnetleri zaten terk ediyordun ya. Ha şimdi vacipleri terk et. Vitri vacibi kılmadan yat canım, ne olacak? Niye? Zaten Şafii mezhebinde sünnettir. İmam Şafii de bir şey biliyordu da yani sünnet dedi ona, değil mi? Bak şeytan gelir hemen. Hanefi olan bir adama e ne olacak? Yani bu zaten diğer mezheplerde sünnettir. E Şafii de müçtehittir da. Ya çok da uykum var yani, ben farzı kılıp yatayım. İlk sünnetle alakalı zaten hemen gelir, rivayet yok. <laughs> Tamam mı? Yatsın ilk sünneti. Öyle diyorlar falan. Onu hasbeder adam. E farzı kıldık. Sonra son sünnet, yani neyse iki rekat ya son sünnet de işte şey değil. Müekket sünnet değil. Gayri müekket. Onu da hasbet. E vitir zaten diğer mezheplere göre sünnet. Hadi bakalım. Kıl farzı. Tamam. Otur aşağıya. Böyle, ben böyle mesela şey gördüm yani, adam yurt dışına gitmiştik. Bir tane işte Şeyh Efendi'nin yerine gitmek, bir münasebe bulunma durumumuz oldu. Bir şey götürecektik. Ondan sonra neyse namaza kalkalım falan dedi. Orada neşitler falan şeyler yapılıyor böyle. Bir meclis oluşturulmuş. Biraz bekledik. Ezan okundu. Namaza kalkacağız. Bir kalktık. İlk sünneti kılmadan hemen kamet getirdiler. Ondan sonra kamet, sonra farzı kıldık. Kılar kılmaz selam verir vermez hemen daha tesbihat falan şey olmadan hemen gene o ortamı oluşturdular. Çaylar, kahveler, fıstıklar, baklavalar falan geldi. <laughs> Son sünnet vitir. Belki diğer mezhepte hani sünnet olarak e, vardır işte adam terk ediyordur diyeceğiz ama arkadaşlar bu işler böyle çok şey değil işte, basite alınacak şeyler değil. Tamam, bu işler böyle basite alınacak işler değil. Sünnet olabilir. Sünnet terk edilmek için mi var ya? Şimdi adam diyor ya hocam ikindinin sünnetini kılmıyor ilk sünnetini. Diyor ki hocam ikindinin ilk sünnetini terk etmek de sünnettir. Şimdi böyle de şeyler uyduruyorlar. Halbuki böyle bir şey yok. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir işi niye terk ediyor? Onun bir sebebi var. Farz olma endişesinden, korkusundan dolayı bazen terk etmiştir. Bizde böyle bir şey yok. Biz sünnete sarılacağız arkadaşlar.